Urla'dan çevreci yani vatandaşlar geldiler. Biz köy halkından birkaç kişi gelmiştik zaten, daha önceden gelmiştik onlardan. Ama kesim başladı. Güvenlik itibariyle bizi sokmuyorlar zaten. İzinleri var ellerinde. Bizim elimizde bir kanuni bir şey yoktu. Yani şöyle bir yürütmeyi durdurmayı almış olsaydık o zaman da her şeye karşı gelir durdurduk yani. İlla ki durdurmaya çalışırdık. Tabii böyle bir kanun yoktu. Onların da elinde olmadığı için kesime başladılar. Bir 20 ağaç kesildikten sonra diğer arkadaşlar, Urla'dan gelen arkadaşlar, çevreci arkadaşlar, onlar ağaçların yanlarına yanaştı, yakın durdular. Kesimin güvenliği olmadığı için orman koruma memuru bıraktırdı. Kesimi durdurdu. Zaten öğleden sonra da Doğan'a yardım etti. Yağmur yağdı. Pazartesi gün yine yağmur yağdı. Salı gün biz yine bekleme, tabii her gün bekledik ama salı gün yine bekleyişimiz devam etti. İşte dün en son yani sabahtan biraz haberimiz oldu gibi oldu ama kesin değildi çünkü kesimciler geldiler. Traktörleri vardı. Ondan sonra kendi yani eşyaları falan vardı. Onları aldılar, gittiler. Ondan sonra da orman ekibinden gelen oldu. Bir iki kişi geldi. Onlar da kesim yapılmayacağını, yani bugün durdurulduğunu. Onlar da gittiler. Sonra jandarma vardı burada, sürekli bekleyen jandarma vardı. Her gün geliyor, bugün yine geldi ama onlar gittiler. Artık sonunda da yani gün sonuna yakında işini yürütmeyi durdurmanın kararının çıktığı, geçici olan yürütmeyi durdurma kararının çıktığını öğrendik. Bir rahatladık yani.